Milliyetçi Hareket Partisi, 1969 yılında Alparslan Türkeş liderliğinde kurulan, Türkiye'nin köklü siyasi hareketlerinden biridir. Temelinde Türk milliyetçiliği, vatan sevgisi, devletin birlik ve bütünlüğü, geleneksel değerler ve güçlü bir Türkiye ideali yer alır. Milliyetçi Hareket Partisi, yıllar boyunca Türk siyasetinde hem muhalefette hem de iktidar ortağı olarak önemli roller üstlenmiş, özellikle güvenlik politikaları, terörle mücadele ve milli meselelerde kararlı duruşuyla tanınmıştır. Parti, önce ülkem ve milletim anlayışla siyaset yaparken, gençlik yapılanması Ülkü Ocakları ile de toplumda geniş bir tabana hitap eder. Bugün Devlet Bahçeli liderliğinde faaliyetlerini sürdüren Milliyetçi Hareket Partisi, devletin bekası, milli birlik ve güçlü bir gelecek için politikalar üretmeye devam etmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin siyasi tarihinde derin izler bırakan, düşüncesi ve teşkilatıyla hala etkisini güçlü şekilde sürdüren bir siyasi harekettir.